Evet, pijamaskeliler dördü birden sıralanmış bizi bekliyorlar. Profesörü bulup profesörü yok etmemiz lazım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Şimdi profesör nerede? Arıyoruz.
Burada.
Aha, profesörü buldum.
Burada mı? Burada profesör.
Evet, profesörü şimdi ne yapacağız? Yakaladık.
Burada, burada.
Nerede bakayım? Göster. Evet, profesörü yakaladık.
<laughs> Profesör değil.
Şimdi profesörü...
Bu abla.
Tamam. Şimdi profesörü yakaladık.
Tamam.
Profesörü ne yapıyoruz? Kaynatacağız profesörü. Yakaladık profesörü. Hop, yatırdık. Evet, seni gidi profesör. Bize günlerdir neler çektiriyorsun. Evet, seni gidi profesör alçağı. Bize neler ettin, neler ettin. Evet. Bu neydi kızım bunun adı?
Evet. Evet. Profesör ben geldim.
Seni şimdi haşlayıp pişirip uzayın derinliklerine göndereceğiz profesör. Değil mi kızım?
Evet.
Profesör, bizle uğraşmayacaksın artık.
Bir şey uğraşsın artık profesör. Değil mi?
Evet, terbiyesiz profesör seni.
Terbiyesiz.
Evet. Şimdi profesörü ne yapıyoruz? Hayır, hayır. Beni yakmayın. Beni bırakın. Beni bırakın. Yapmayın, yapmayın diye ağlıyor profesör. Affedelim mi kızım profesörü?
Evet.
Ama profesör, peki anlat. Kırmızı kedi, kedi anlatsın kedi çocuk. De ki seni affediyorum profesör de.
Seni affediyorum kedi çocuk.
Evet. <laughs> Bir daha kötülük yapmayacaksın de.
Kötülük yapmayacaksın.
Evet, iyi bir insan olacaksın.
İyi bir insan olacaksın.
Bizden de uzak duracaksın profesör de.
Bunu buraya koy. Bizden uzak duracaksın değil. Buraya koy. Buraya
Buraya koyalım, evet. Profesörü buraya koyduk. Evet. Profesörü annesine teslim edeceğiz şimdi. Ne, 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 ne. Annesi geldi profesörün. Şimdi profesörün ellerini annesi böyle yapsın. Tamam mı? Hop. Evet. Bak profesör, anan geldi profesör. Seni şimdi götürüyoruz annene. Dın dın dın, dın dın dın, dın dın dın, dın dın dın. Buluşma anı. Evet. Profesörü veriyoruz. Obo, profesör anası bile kabul etmiyor. <laughs> Evet, bir daha deniyoruz. Evet, anne, anne, beni kucağına al anne diyor profesör. Hop. Evet. Ve mutlu son. Bay bay de.
Bye bye.